Türkiyemizde, darbeden sonra siyaset bir anlamda tiyatrodur, elli yıldır ülke siyasetini, kasetlerle, siyasi suikastlerle, servislenen medya ile yönlendirildiğini unutmayalım, şuanda devlet siyaseti vardır, bugünlerin siyasi söylemlerini geçmiş yaşananlar üzerinden değerlendirmek yanlıştır. Terör eylemlerini Z kuşağı bilmez, haftada bir şehirlerde bombalar patlıyordu, El kaide, P K K, D H K P C, tikko ve benzeri terörist gruplardan hangisi üstlenecek diye beklenirdi. Şuanda bu belaları def ettiysek, İsrail'in P K K'yi silahlandırarak, Orta Doğu'da Kürdistan hayaliyle, Kürt vatandaşlarımızı kullanma planını boşa çıkartacak olan en samimi açıklama, Bilge Lider Devlet Bahçeli tarafından dile getirilince, şehit edebiyatı yapanlar, acizdir ve samimi değillerdir. Türk bayrağı altında, demokratik şekilde siyasi olarak kendisine zemin bulmuş bir ortam var ve yerel seçimlerde de görüldü ki, halk istediği şekilde de siyasi partileri de iktidardan indirebileceğini gösterdi. Ülkemiz, kendi içindeki, sağ, sol, Kürt, Türk adına ne derseniz deyin tartışmalar, çatışmalar ile emerjisini tüketmemeli artık. Eskiden, bizim vilayetimiz olan şehirlerin, halkları zulüm ile soykırıma uğrarken, bizler nasıl huzurlu olabiliriz? Ne mutlu Türk'üm diyene, sözü ne mutlu Türk olana diye yazılmamışsa, burada halkları Arap, Kürt vesaire diye ayırmadan ifade etmemeliyiz. Ayrıca, Türk demek, töresine bağlı olan da demektir. Töre din demektir. Haçlılarla savaş yapılan dönemlerde, çocuklarını, Türkler geliyor uyu hemen, diye korkutup uyutan gayrimüslimler, acaba bizim tek tek kanımıza veya genimize bakarak mı bunu söylemişler? Hayır hayır, gerçekleri saptırmak suretiyle tarihimizin doğru aktarılmadığını düşünüyorum. Belirtmek isterim ki, İnönü ile başlayıp Adnan Menderes'le biten bir dönem var ki, anayasa değiştirilerek gerçeklerin üzeri örtülmüştür. Ne mutlu Türk'üm diyene demenin esas anlamının, ne mutlu Müslümanım diyeden kopartılarak ırksal manaya getirilmesinin kime faydası olmuştur? Bu sefer de tarihte hiç devleti olmamış Kürt halkı biz Türk değiliz Kürdüz demeye yöneltildi, hatta bir ara Soros ajanı H S D, açılım sürecinden örnek göstererek üstelik de milliyetçi bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı iken, biz Çerkezler olarak Kürtler ne istiyorsa istiyoruz, hatta biz Çerkezler Cumhuriyet döneminde asimilasyona uğradık, söylemlerinde bulunmuştu. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal, Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilmesini sağlayarak, insanların dinini anlamasına vesile olmasını ve de devletin dini İslam'dır diye de maddeyi yerleştirmesi ortada iken, diyebilir miyiz ki Atatürk İslam'a hizmet etmemiştir? Ancak Atatürk de bir fanidir neticede.
İşte, bugünlerde nasıl ki, paralel yapı gibi dış mihrakların güdümündeki yapılar vardıysa, o dönemde de vardı. Ve bu zihniyet, kurucu felsefenin dışına çıkarak birkaç cümle ile anlamların manalarda kaybolmasına vesile oldu ve neticede memleketimiz ne bedeller ödedi biliyoruz. Neticeye gelelim, zalimin zulmüne Türkiye devleti dışında, yakın zamanda Bayan İtalya Başbakanı da ne mutlu ki İsrail'in zulmüne sessiz kalmıyor, dur diyecek bir irade var mı? Görmezden gelelim bakış açısında olanlar, coğrafi ve tarihi sorumluluğumuzun
Bir gerçek olduğunu kabullenmek zorundadırlar. Evinizde yangın varsa en yakın komşuya sığınırsınız, yangını söndürmezseniz de elbet o ateş sizin kapınıza da gelecektir. Bilge Lider Devlet Bahçeli Bey'imizin söylemini kasıtlı olarak yanlışa çekenlere siz bakmayın, madem P K K lideri Öcalan diyorsunuz buyurun tek taraflı olarak P K K'yi feshetsin, sözünde yanlış arayacaklarına bence dönüp Özgür Özel'in Kürtelere devlet teklif etmesindeki hadsizliğe baksınlar. Özgür Özel, el yükseltiyorum Devlet Bey. Ben de Kürtlere bir devlet teklif ediyorum, Kürtlere, kendini tam olarak ait hissetmeyen bütün Kürtlere, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi olmayı teklif ediyorum. Varsanız hep beraber bunu yapalım, sen kimsin de devletimizi teklif konusu yapıyorsun, şu da unutulmamalıdır ki Devlet Bahçeli'nin olduğu bir ülkede kim yanlış yaparsa yapsın oyunu bozacak tek adamdır bu Recep Tayyip Erdoğan dahi olsa. Hakan Özışıklıoğlu yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört.